Hazreti Ebubekir'e radıyallahu anh niçin Sıddık denmiştir diye sorulmuş. Kıymetli kardeşler, bu lakabın sebebi Miraç hadisesiyle alakalıdır. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz miraca çıktığında o gece yaşamış olduğu şeyleri ertesi gün Mekke halkına anlatmış ve onlara hikaye buyurmuştur. Bunun üzerine henüz daha cahiliyeden yeni çıkmış, imanları tam kalplerine yerleşmemiş olan, itminan seviyesine çıkmamış olan bazı insanlar bu konuyla alakalı biraz şüpheye düşer gibi olmuşlar. Ve hemen Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yanına gelerek Allah Resulü aleyhissalatü vesselam böyle şeyler anlatıyor. İşte semaya çıktığını, orada bir takım acayip vakalar gördüğünü aktarıyor. Ne dersin bununla alakalı dediklerinde Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, peki bu anlattığınız şeyleri o mu söylemektedir diyor. O söylüyor denince o söylüyorsa doğrudur buyuruyor. Daha sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına bizatihi kendi geliyor. Ya Resulallah, bu anlatılan şeyleri, bu gece miraca çıktığını vesaire sen mi anlattın? Evet deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o zaman sadakta lienneke Resulullah, doğru söyledin çünkü sen Allah'ın Resulüsün buyurarak aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i anlattığı şeylerde tasdik ediyor. Bunun üzerine de Peygamber aleyhissalatü vesselam feinneke sıddık, sen sıddıksın buyuruyor ona. Böylece Sıddık lakabı Hazreti Ebubekir radıyallahu anh için kıyamete dek anılacağı bir isim haline gelmiş oluyor ve ismine hemen bitiştirilerek bugün Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh diyoruz. Bu olay üzerine Sıddık denmiştir. Sıddık mübalağa ile tasdik eden, doğrulayan demektir. Ve aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i her şeyiyle doğruladığı için bütün hissiyatıyla, kalbiyle doğrulayıp imanını yakin seviyesine çıkarttığından dolayı ve bu vasfıyla hususen tebarüz ettiğinden, temayüz ettiğinden dolayı kendisine bu lakap verilmiştir.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.